Eyvah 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 eyvah.
Arkadaşlar merhabalar. Bu geçen en son çektiğim ucuz biftek videosunu çektikten sonra işte bazı arkadaşlar bana dedi ki ya burada iyi de biftek çok pahalı. Biz her zaman alamıyoruz falan gibisinden. Açıkçası arkadaşlar ben size dürüstçe söyleyeyim. Ben de bifteği her gün yemiyorum. Ben burada yine tabii ki tahminince Türkiye'ye göre daha ucuz alabiliyorum ama daha da ucuza aldığım şeyler var. Ben genelde ana olarak onları yiyorum mesela. Atıyorum bunu her gün yerim mesela. Ama 3 günde bir, belki 4 günde, bazen 2 günde bir vesaire. Yani değişir onun düzeni. Bifteği yerim. Çünkü benim daha aldığım biftekten de daha ucuz bir şey var. Onu da pişiriyorum bayağı arada. Size bugün onu da göstereyim. Ben tabii ki yine demiyorum ya Türkiye'de abicim bunu aldı mı kesin ucuzdur. Siz daha iyi biliyorsunuz. Belki bu benim göstereceğim de yine Türkiye'ye göre pahalıdır. Ama buraya göre artık yani bunu aldığımı iyice ucuzlamış oluyor arkadaşlar. Öyle diyebilirim size. Bugün de işte yine onu pişireceğim zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın hamburger köftesi. Tamam mı? Hamburger köftesi. Bunun gördüğünüz şu paket içinde 8 tane var. 10 dolar. Her bir tanesinin içerisinde 20 gram protein var ve sadece şeyden yapma, yani sadece dana etinden yapma, başka hiçbir şey yok. Oran olarak da bak burada yazmışlar üzerine %80 et, %20 yağ. Gider abi. Bundan 2 tane yiyorum, 3 tane yiyorum. Fıstık gibi protein almış oluyorsun işte mesela. Ve keser. Yanına da güzel bir karbonhidrat alırsan mesela gayet keser arkadaşlar. Doğruya doğru. Bugün bundan pişireceğim. Hem size bunu nasıl pişireceğimi göstereyim. Bunu hazırlaması biraz daha kolay. Pişirmesi biraz daha uzun sürüyor. Anlatacağım. Hamburger köftesi falan filan dedik de bildiğiniz kıyma arkadaşlar. Yani alacağın şey kıyma. Kıymayı alırsan biraz içerisinde yani ne olduğunu bildiğin kıyma al inşallah tabii. Onu aldıktan sonra yani bile pişirebileceğinizi ben tahmin ediyorum. Neyle karışınıza bağlı ama. Ya bunun içinde et ve yağ var sadece. Adam gider onun içerisinde yani bir şey koyar, başka şeyler koyar. O zaman nasıl pişer onu ben bilemem. Bunun en azından içinde ne olduğunu bilerek alıyorum ama markaya dikkat edin. Kroger yazıyor. Yine o Bakers diye burada büyük bir market var. Oraya gidiyorum. Orada bu onların kendi markası gibi bir şey yani. Ucuz yani. Orada alabileceğin hamburger köftelerin içerisinde en ucuz olanı. Ha dandik değil. Zaten bak şuna da dikkat edin, ben ucuz ucuz diyorum hep ama benim bundaki deme sebebim hep hesaplı arkadaşlar. Sakın gidip ucuz alacağım diye kalitesiz dandik şey almayın. Hesaplı alın. Hesaplı almak önemli. Ben gideceğim ucuz alacağım diye de sağlığımı çok kötü etkileyecek şeyler de almazdım yani açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Evet arkadaşlar şimdi nasıl hazırladığımı göstereyim. Bugün mesela 3 tane yiyeceğim, tamam mı? 1, 2, 3 üzerine attım. Şimdi attıktan sonra arkadaşlar bunları böyle bir açarım, koyarım şuraya. Bak burada biraz kalmış. Onu da israf etmem, atarım üzerine, yapıştırırım biraz. Okey.
Ve arkadaşlar ben bunu hazırlarken diyorum ya, bunu hazırlaması çok daha kolay. Çok daha kolay. Biraz üzüldüm mesela, ben bugün bulamadım o. Benim daha önceden ucuz olduğu olan markadan. Geçen video hazırlarken bitmişti hatırlarsanız. Bundan aldım. Biraz üzgünüm. Yani önceden 2 dolara aldığım şeyi şimdi gittim 5 dolar verdim. Canımdan can gitti. <laughs> Ama yine de başka da bulamadım nedense, yoktu. Benim her zaman favorim limon biberdir yani. Limon biber. Alıyorum limon biberi arkadaşlar, üzerine çat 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 atıyorum. Direkt yani. Ondan sonra o biftek sosuydu bilmem neydi falan hiçbir şey yok. Yağ da yok. Diyeceksiniz ki neden yok? Ya bunun yağlı olduğu zaten kendi içinde farklı bir tadı var zaten birincisi. Ben biftek sosuna gerek duymuyorum. İkincisi de bu zaten yağlı olduğu için yani onun içerisindeki yağ onu keser. Yani ekstra bir üzerine şey yapmaya gerek yok. Ama ne derler? Bir daha üzerine yağ sıkmaya falan gerek yok. Bunun nemini falan da üzerine bastırmaya falan çalışmıyorum arkadaşlar. O işi çok fazla yapmıyorum. Üzerine neden diyecek olursanız ya zaten kıyma eti olduğu için iyice baskılamak falan istemiyorum. Ben bu kıyma etini kullanırken rahat bırakıyorum eti. Fazla bastırmamaya, fazla güç kullanmamaya falan uğraşıyorum yani. Böyle hassas. Bu kadar. Bunun hazırlaması hakikaten bu kadar. Bakın yani hem daha ucuz hem hakikaten de daha dertsiz. Ondan sonra bunu alacağız şimdi şeye götüreceğiz. Ne derler? Izgaraya götüreceğiz. Izgarada pişireceğiz. Bu kadar. Şimdi dostlar bakın hazır hala ısınmışken, tamam mı? Açalım. Aynı geçenki gibi. Üstündekileri bir fırça alacağız. Hazır iyice ısınmışken, bunlar hepsi yanmışken artık. Pek çok arkadaş tabii bana bu olayı çok eleştirdi falan. Vallahi açıkçası arkadaşlar burada Amerika'da yani herkes yapıyor bunu. Ben size söyleyeyim. Adamlar bana diyorlar ki ne kadar kirliyse o kadar iyi falan. Ben tabii yine biraz daha fazla fırçalıyorum. O kadar da değil. Ama gördüğüm kadarıyla yani Türkiye'de herkese beğendiremedik bu olayı. Siz benim yaptığım yöntemle temizlemek istemezseniz, şey yapmak istemezseniz, pişirmek istemezseniz tava falan da kullanabilirsiniz. Yani bizim ev falan da kokuyor, uygun olmuyor yani içeride her zaman yapmak.
Ama sorun olmuyor ya. Bir de şey falan diyen arkadaşlar olmuş mesela. Ya işte sen bunu da pişiriyorsun ama ondan sonra ya sen gaz kullanıyorsun, o işte sağlıksız olur falan. Arkadaşlar o gaz yanıyor. Gaz ete direkt gelmiyor zaten, bir şey olmuyor yani. Gaz konusunda aslında çok sorun yok ama diyorum ya kafanızı yatmıyorsa siz benim gibi yapmayabilirsiniz. Şey yaparsınız. Tava üzerinde falan nerede pişirmek isterseniz mangalda falan pişirin olmadı. Ne bileyim siz bilirsiniz yani. Bu eşşoğlu eşek arıları da artık beni rahat bırakıyorlar. En son yaktıktan sonra bunlardan bir tanesi. Vallahi hiç acımadım yani. Yeter be, anamı ağlattılar. İçeride yuva falan yapmaya çalışıyorlardı. Açtım vallahi ateşi. Şimdi etleri getirdim. Pişirmeye gelince de arkadaşlar vallahi çok kolay. Yani bence öbür bifteğe göre daha bile kolay. Abicim yapacağım. Etimi alıyorum. Tamam mı? Bırakıyorum ateşin üstüne. Şunu biraz daha dikkatli alayım bu sefer. Direkt ateş üzerinde pişiriyorum bunu. Ondan sonra canına bunu şey yapacağız yalnız. Kapatacağız. Kapatacağız ne kadar? Şurada ben şimdi saatimden hemen bir 4 dakikalık açacağım. Çünkü ben biraz daha pişmiş seviyorum. Böyle kızarmış falan seviyorum. 3-4 dakika açarım. Birazdan görüşürüz. Hazır bunları beklerken de arkadaşlar şimdi aklıma geldi. Ben bunu pek anlatmadım. Hani bazı arkadaşlar belki ilk videoyu izlememiştir. Bu ne dersiniz? Seasoning arkadaşlar. Et pişireceğiniz zaman bunu etin üzerine koyuyorsunuz. Herkesin beğendiği tat çeşitleri oluyor. Bazı şeyler bazı etlerle iyi gidiyor falan. Ben bunu direkt abicim hiç acımadan köftenin üzerine atıyorum yani. Limon ve biber tozu. İçerisinde tuz falan da var. Buradan içeriğine bakabilirsiniz. Şurada tutayım şöyle. Kendiniz de bakabilirsiniz sonra. Çok basit bir şey yani. Ama illa bunu kullanmasanız olur. Yani siz baharat olarak ne seviyorsanız onu kullanın yani. Anlatabildim mi? Fark etmez. Ne hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar. Lobiden gelenleri dinlemeyin. Lobiyi dinlemiyoruz arkadaşlar. Lobi der ki köfte öyle pişirilmez. Hamburger köftesi böyle pişmez. Onu öyle yiyemezsin, yasak derler. Umurumda değil. Ya siz nasıl hoşunuza gidiyorsa öyle yapın arkadaşlar. Bekliyoruz, hala az kaldı. Bir küsur dakika kaldı. Birazdan açacağım, bakacağız. Oo, alev de coşmuş coşmuş coşmuş. Aman aman aman. Şimdi. Eyvah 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 eyvah. Arkadaşlar az önce bayağı alevlendi buralar. Ateşi şey yaptım, düşürdüm. Yerlerini biraz değiştirdim. Normale döndü. Şimdi tekrar bir bunu bekleyelim 3-4 dakika bakalım. İşte ızgarada pişirdiğiniz zaman bu arada böyle yağlı şeyler arkadaşlar, bu köfteleri falan filan da yine hani belki siz orada da vardır bilmiyorum yani, aklınızda bulunsun. Arada böyle yağ toplandıkça falan, yağ piştikçe alev alabiliyor. Panik olmadan onun yerini değiştir, ateşi düşür, biraz yerden öyle bir şey olmaz. Olur bazen ama ızgara böyle alev tutar falan. O zaman da kapayacaksın kapağı, kapayacaksın ateşi, bir süre bekleyeceksin falan yani. Ama normal oluyor, aklınıza bulunsun böyle yağlı şeyler pişirirken.
Evet, tekrar açalım bakalım bu sefer sürpriz olacak mı? Bu sefer her şey yolunda arkadaşlar, gördüğünüz gibi en son yaptığımız yer değiştirmeler falan filan sonra oldu bitti gitti. Şimdi arkadaşlar şu olaydan sonra artık sizin ne sevdiğinizi, ne kadar sevdiğinize falan kalmış. Ben böyle çok sulu olmasını köfte tarzı şeylerin pek sevmiyorum açıkçası. O yüzden ben bunları böyle bir süre daha ateş üstünde tutacağım. Biraz daha pişsin. Bunun da üstünü şey yapmadan yapayım bari. Kapamadan bu sefer. Biraz daha pişsin. Biraz daha kızarsın. Ben böyle olmasını seviyorum biraz daha üstünün. Neredeyse oldular. Bazı böyle biraz daha keyfine düşkün arkadaşlar. Üzerine bir tane isterseniz tam böyle bitmeye yakın bir tane peynir koyarsınız. Şöyle kara peynir, o üzerine erir falan. Güzel olabilir. Ben yapacağım mı? Yapmayacağım çünkü uğraşamam. Acıktım ya. Evet dostlar, gördüğünüz gibi 3 tane köfte. Hiçbir şey yok başka. Başka yanına ne yapılır mesela, ne koyarsın? Biraz şimdi bunun yanında karbonhidrat lazım biraz. Ne koyacağım? Ekmek yerim yanında. Tamam, beni keser abicim. Tamam abicim, iyi güzel de oldu mu ki? Tadı oldu mu ki? Değil mi? Bakın. Öyle de oldu ki hem de. Bırakın bu işleri ya. Harika oldu kardeşim. Bitmiştir. Gayet iyi oldu işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine geçen biftekten bile daha ucuz. Geçen biftekten 2 tane ben yerimde. Toplamı belki 6-7 dolara falan geliyordu. Bunların 3 tanesini yedim. 4,5 dolar. 3 tane. Yanına ekmekle falan beni uzun süre keser yani. Ve güzeldi. Protein oldu yani. Tabii lobi üyeleri sevmeyebilir. Onlar der ki ama hamburger köftesi öyle yenmez. Onu güzel bir hamburger yapacaksın. Şöyle yapacaksın. Böyle pişireceksin. Ya kardeşim al pişir ye git işte işine. Şeyin bilmiyorum ama mesela Türkiye'deki kıymayla nasıl yapılır? İçine başka bir şey katsanız olur mu? Olur herhalde bence. Köfte gibi yaparsınız. Ekmeğini içine atarsınız biraz daha falan filan. Yani mutlaka bir yolu bulunur işte. Akıl verme açısından ya. Bir de sizinle paylaşmak için, muhabbet etmek için falan filan işte. 2 parça ekmek var şu anda önümde. 3 parça da köfte var. Benim bugün yemeğim budur yanında. Bir de yine içecek açarım yanına bir tane 0 kalorili. Oldu bitti gitti. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bundan olsa yer misiniz? Bana aşağılarda yorumlarda yazın veya siz ne hoşunuza gidiyor? Bugünleri proteinli yiyecek olarak ne yiyorsunuz yani falan. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Gitmediyse de izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine desteklemek isterseniz abone olursanız, like atarsanız falan kanala sevinirim arkadaşlar. Bugün de ucuz ucuz yemeğimizi hazırladık. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.